Ordu Medine-i Münevvere'ye girerken Nevfel'in annesi gelenlere baktı. Geçenler oğlunu bekliyor. Baktı. Bu gelenler de yok, bu gelenler de yok. Ümidini kaybedeceği zamanlar son gelenlere dedi ki Nevfel nerede dedi. Onlar da Resulullah'ı işaret ettiler ki o söylesin şehit olduğunu. Çünkü meydanda Nevfel şehitler arasındaydı. Hazreti Ali Efendimiz'i işaret etti. Arkayı işaret etti ki Resulullah söylesin. Bir anneye evladının şehit olduğunu söylemek elbette ki zor. Ve Efendimiz'e, Efendimiz geldi. Kadın, ya Resulallah dedi. Nevfel nerede? Efendimiz bir şey diyemedi. Şehit oldu diyemedi. Bir peygamber de oysa ama karşısında bir anne vardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir şey diyemedi. O da arkayı işaret etti. Hazreti Ebu Bekir'i. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bir süre sonra geldi. Ve kadın Hazreti Ebu Bekir'e baktı, dedi ki ya Ebu Bekir, oğlum nerede? Nevfel nerede? Hazreti Ebu Bekir böyle durdu, dondu kaldı. Çünkü kendisinden önce sahabe vardı, kendisinden önce Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, yani mutlaka onlara sordu, onlar niye söylemedi Nevfel'in şehit olduğunu? Düşündü, dedi Resulullah söyleyememiş. İçinden dedi ki, Ya Rabbi, peygamberinin bile söyleyemediği bir şeyi şimdi ben bu anneye nasıl söyleyeyim? O çaresizlikle öyle bir Allah dedi ki Hazreti Ebu Bekir. Medine'ye giren sahabe birden en arkadan tozu dumana katarak gelen bir atlı gördüler. Bir süre sonra bir baktılar ki Nevfel atın üstünde. Efendimiz seferden döner dönmez ilk işi mescide girip namaz kılmaktı. İki rekat namaz kıldı Efendimiz. Baktı ki mescidin kapısının önünde bir yani hareketlilik var. İşte e, tekbir getirenler var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam baktı, bir baktı kalabalığın içinde Nevfel geldi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın elini öptü. O arada Cebrail Aleyhisselam geldi. Ya Resulallah dedi. Ebu Bekir öyle bir Allah dedi ki Allahü Teala izzetim ve celalim hakkı için eğer bu kulum bir kez daha Allah derse bütün şehitleri dirilteceğim dedi.